Arkadaşlar bugün yine ruh bölümüne gideceğiz. Çünkü geçen şarkının sesi, çünkü öbür videonun şarkı sesi çok yüksek olmuş.
Yok oğlum ya.
O yüzden maalesef ki tekrardan gideceğiz. Şimdi sesimi de duyurmak istiyorum. Burada yanımda Yusuf var. Hemen.
Evet, merhaba.
Evet. Buğra da var ama onun hesabı maalesef yok. Zaten o konuşmayacak çok.
Değil mi böyle değil mi?
Hiç konuşmayacak. Mesela arkadaşlar. Bir de şimdi Mehmet Çölü'ne tabii ki de tekrardan ben açacağım orayı.
Evet.
Değil mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar bugün yani binanın içinde çekiyoruz. Annem maalesef kızdı maalesef. Arkadaşlar burada bu ninja kostümünü tamamlamak öyle bir zordu ki. Bunu yani mağaradan falan bile alamazsınız. Onu söyleyebilirim. Çok üzgünüm maalesef. Bunun için pro olmanız gerekiyor tabii ki de. Aras kanalında da yok. Bu arada arkadaşlar MRC'ye abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bir de Yusuf'un kanalına yani MR Yusuf 5834'e de abone olmayı unutmayın. Ve Aras'ın kanalına, Aras kanalına yani abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ekran kaydedici ile yapıyoruz. Onu söyleyeyim baştan. Bu arada arkadaşlar size göstermek için ben yapacağım tabii ki de. Onu söyleyeyim. Sesim birazcık kötü gelebilir bilmiyorum. Çünkü ses ayarlarımız bu kadar anca. Yani telefondan oynadığımız için bilgisayarım vardı ama o video çekme bilgisayarda değil. O yüzden. Arkadaşlar bu arada yani bilgisayarda da olabiliyor. O yüzden arkadaşlar dünkü gösterdiğim gibi olacak arkadaşlar bu tekrardan.
Hı.
Arkadaşlar bu arada bu birazcık zor olabilir.
Neden partiden ayrıldın?
Ben ayrılmadım.
Ne oldu? Aa, geri geldim. Geri geldim.
Arkadaşlar özür dilerim maalesef. Arada bir böyle hatalar oluyor internet çekmemezliği. Burada arkadaşlar şu anda binanın içindeyiz. Gerçekten. Yani sesim yankılanıyor. O yüzden ondan belli olabilir belki.
Hı hı.
Bir de arkadaşlar arada bir biz kendimiz arada konuşuyoruz. Bu arada videodan önce deneme yaptık. Bu arada onu söyleyeyim.
Arkadaşlar hayalet.
Arkadaşlar şu anda ben yapmıyorum. Durdurdum.
Şu anda durdu. Arkadaşlar galiba tekrardan bir partiden ayrılmamız lazım maalesef.
Yeniden başla.
Aa, evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz hemen. Evet. Arkadaşlar maalesef birazcık hata oldu. O yüzden tekrardan başladık.
Hayalet var arkadaşlar.
Bence Yusuf sen yapma. Çünkü benim göstermem lazım.
Ben göstereyim.
Yok.
Sen benim yanımda dur.
Bence arkadaşlar olmaz. Çünkü benim size anlatmam lazım. Kendi kanalım olduğu için. Ben arkadaşlar bu da bu dördüncü videom. Shorts videoları da arada bir çekeceğim. Hep çekmeyeceğim.
Çekmiyorsun ki zaten.
Yani arada bir. Çok değil yani.
Sen çok shorts videolarına yönelik
Bir de arkadaşlar yani çok kolay bir oyun mesela ama ruh bölümü birazcık kolay değil. Tabii ki de. Bunlar şimdi siliniyor her zamanki gibi ve açılıyor. Arkadaşlar bu da Yusuf asla düşmüyor. Yusuf parayı neden almadın onu söyleyeyim baştan.
Onu alırız şimdi.
Bir de arkadaşlar yani hiç korkmayın. Bu yani korkulacak bir şey değil Yusuf Yes. Arkadaşlar bu arada sizin girmenize ihtiyacınız yok. Zaten burada bakın şimdi bir şey çıkacak. Yani kabul et diye. Bakın buna basıyorsunuz, kabul et diyorsunuz. Siz de gidiyorsunuz. Ve Astral Tapınağı'na iniyoruz. Ve arkadaşlar ben tabii ki de direkt 3. bölüme geçeceğim. Hayır. Bu arada 3. bölüme direkt geçmeyeceğim. Arkadaşlar bir durun. Arkadaşlar bir durun.
Şunlara bak.
Evet arkadaşlar. Anne, şarjını yapıyorum. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar şu anda birazcık Evet arkadaşlar birazcık sinirlendim anneme tabii ki de her zamanki gibi. Yusuf neden birinci yere gitmiyorsun?
Olmaya başladım dostlarım.
Evet arkadaşlar şu anda size gösteriyorum.
Gösterdim zaten. Gösterdim zaten. Diğer
Hayır arkadaşlar maalesef bir daha göstermek istiyorum.
Ölürsen ben geçeyim.
Ben öldüm. Arkadaşlar şu anda Yusuf yapıyor çünkü ben yapamadım. Bir de oyun birazcık kasıyor.
Hayır, Melek burada düşemezsin yere.
Yusuf da
Yusuf yapıyor diye şaka yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben yapıyorum.
Evet. Ve Yusuf ölüyor.
Evet, al bakalım. Macun.
Arkadaşlar yani işte Yusuf gibi yapacaksınız işte. Çok kolay. O yüzden ben direkt 3. bölüme gidiyorum.
Tarzına uyacak aksesuar.
Yani üçüncü yere.
Ve ben
Diyor.
Ben yaptım arkadaşlar. Sen en başa doğru gidemeye başladın biraz.
Evet arkadaşlar, şu anda ben en başa gidiyorum. Çünkü olmuyor. Ve arkadaşlar sesini çok az açacağım. Gördüğünüz gibi. Duyuyorsunuzdur inşallah. Arkadaşlar burada biz dini bir insanız. Asla küfür etmeyiz. Onu baştan söyleyeyim. Arkadaşlar yanlışlıkla Yusuf'un ağzına. Bu arada ben hiç küfür etmiyorum yani Yusuf'un. Vallahi yemin ederim ki ben etmedim ama Yusuf etti. Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de ben ettim. Aa, arkadaşlar asla tutturmuyordum. Evet arkadaşlar, çok arkadaşlar demeyeceğim artık. Bu arada
Bence bir anket hazırla, seçim yapsınlar.
arada bir
Arkadaşlar, dostlar ya da kankiler diye.
hayır ya.
Nasıl açalım?
Bence başta arkadaşlar diyeyim. Ondan sonra belki devam edeyim.
Bence de arkadaşlar arkadaşlar da
Yani bütün YouTuber'lar öyle yapıyor zaten arkadaşlar diyerek. Değil mi?
tüm YouTuber'lar mı?
Bence sen mesela yapmıyorsun.
Ben dostlar diyorum. Ben evet arkadaşlar diyorum. Sen nasıl başlıyorsun videoya?
Arkadaşlar bu arada şu anda Yusuf yapıyor. Ben yapamadım.
Evet, ezik YouTuber.
Arkadaşlar siz öyle bahsetmeyin. Asıl Yusuf ezik çünkü.
Hmm.
Çünkü arkadaşlar şu anda ben ondan arkadaşlar sessiz olun.
Arkadaşlar göstermediğimiz için
Neden mi?
diye konuşuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptık. Tamam. Arkadaşlar arada bir de yanlışlıklar olabilir tabii ki de babaannem şu anda.
Bir ses korkar. Ha burada tutuyor
Arkadaşlar özür dilerim, maalesef düştüm. Hemen yaparım. Hemen yaparız.
Evet. Beta olduğu için düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Beta değilim aslında.
Evet. Şu an ben yapıyorum.
Çünkü beta olan Buğra beta
Evet. Bir de ikinci Melih.
Hayır. İkinci Aras bu arada. İkinci beta Aras.
Üçüncü beta Melih.
Hayır.
Beşinci beta.
Ne alaka? Ben proyum ya. Ben beta olaraktan çıktım arkadaşlar bu arada. Beta değilim artık. Arkadaşlar bu arada Yusuf şurada gördüğünüz gibi ikinci kapıya gitti. Ve ben de şu kapıya gittim. Yusuf bak. Ben şimdi kapıyı kapatayım da ben kendi kapımı kapatıyorum.
Açmıyorum
Arkadaşlar Yusuf. Ben neden açtım?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ne oldu?
Burada Büyük Yusuf diye birisi var. Abone yani.
Yani bir de arkadaşlar yani çok video çekmeye uğraşacağım tabii ki de. O yüzden olabildiğince
Yusuf biraz kaldı.
birazcık samimi olayım. Arkadaşlar burada sessiz olacağım şimdi. Ve Deli Yusuf geldi.
Harcanıldı süper oynuyorlar.
Deli Yusuf.
Deli Yusuf arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda Yusuf'ta tabii ki de bu kostüm yok. Bu arada Yusuf dediğim YouTuber Yusuf değil. Çünkü o benden daha iyi olabilir.
Evet arkadaşlar, 15 abonem var.
Arkadaşlar bu arada
Benim de 25 yapın. Öldüm arkadaşlar.
ben bu arada 26-22'de bir de Yusuf'a inandırmaya çalışıyorum. Sen de abone olduğun için 26 oldu. Biliyorsun değil mi? Sen 15 abonesin ama. Daha çok short çektiğin için galiba.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bir
İkisini de çekersek büyük abonelerimiz olur bence.
bence de arkadaşlar. Yani bu arada illaki reklam, yani ölürse illaki reklam izlemenize asla gerek yok. Çünkü 27 saniye sonra, 30 saniye sonra geri canlanıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu birazcık uzun sürebilir bu video ama 40'ın üzerinde olmayacağını biliyorum. Arkadaşlar bir durun. Neden şimdi bir de herkes giriyor ya?
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce birisi geldi, devam.
Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sus lan ezik.
Eziklik geldi.
Evet arkadaşlar ezik Miraç geldi. O yüzden arkadaşlar arkadaşlar bu arada ezik kim biliyor musunuz? Miraç tabii ki de. Onu da Kaan Paşa'nın kanalından, yani Muhammed Ali Sevinç'in kanalından bulabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar yani o benim abim oluyor mesela. Arkadaşlar bu arada nasıl gidiyor günleriniz? İyi mi? Allah'ım iyi misiniz? Yine düştüm arkadaşlar. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, en sonunda yapabildim yere geçti. Evet arkadaşlar, aynı yerde düşüp düşüp tekrar bana soran Melih'e teşekkür ediyoruz. Lütfen Melih telefonumu.
Yusuf bir kalkar mısın? Kalk.
Melih yeter ama öğren artık şu astral zıplamayı.
Tamam.
100 kere geçiyoruz. Melih öğrenememiş daha. Zaten her gün ben geçiyorum ona yani. Bakmayın yani Melih'in geçtiğine.
Ne alaka? Bazen de ben geçiyorum. Yapabiliyorum bazen. Bazen.
Bazı yani. Al şunu. Ben her zaman yapabiliyorum.
Arkadaşlar ben ne yapayım yani ilk gün, yani ilk aydan böyle bir şey oldu.
Bu arada Melih'in sesinin gittiğini söyler misiniz?
Yani arkadaşlar 2 dakika burayla birazcık tartıştık. O yüzden sesini duyarsanız onu duymazdan gelin. Bu arada onu söyleyeyim.
Şimdi en önemli yere şey yok.
Evet arkadaşlar, Roof bölümüne gidiyoruz. Bu arada aklınızda bulunsun. Gemiyi her zaman gibi ben sürüyorum. Yusuf adamla konuş. Belki ruhlar daha çok yardım eder.
Alo Fukara, sana siz sen. Hoş geldin ya. Ne haber?
Hadi gel gidelim.
Bir çayımızı da ısmarlayayım bari.
Hadi Yusuf bak gidiyor, kalkıyor.
Tamam ya, ruh çayını içtim, geliyor.
Hadi hadi bak gidiyorum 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 gidiyorum. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Arkadaşlar bu gemi Arkadaşlar bu arada bu gemi çok ihtiyacınıza yarayacak.
Gidelim.
Çünkü bu gemi olmazsa ölebilirsiniz ve tekrardan bir beta olarak başlayabilirsiniz. Beta demek de zaten oyunun ilk sürümü. Yani arkadaşlar beta demek Buğra gibi, yani çok yüksek level olmayanlar. <laughs> Yusuf ne yaptı? Arkadaşlar Yusuf bu arada birazcık şey,
Ne?
yani birazcık saf olabilir. Arkadaşlar birazcık
Az önce o sesi
ya çıkma, odası.
sessiz dedi.
Evet arkadaşlar.
Sessiz bak böyle dedi. Sessiz de. Yaşı.
Acılıyor. Yusuf yaptın mı? Yap hadi.
Yaptım. Yaptım.
Yaptın mı? Hemen gemiyi alalım. Yusuf sağ olsun gitti. Nereye yaptı? Nereye park etti?
Çok güzel bir yere park etmişim ben.
Şık şık evet. Arkadaşlar özür dilerim. Önüme bakmayı unuttum.
Melih.
Hemen gidiyoruz.
Melih.
Hı.
Benimle evlenir misin?
Arkadaşlar. <laughs>
Benimle evlenir misin?
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf yapıyor. Ben Yusuf ışık. Açana kadar ben geldim ki. Aç şunu.
Açtım zaten.
Açtım. Nasıl ya? Buradaki merdiven neden?
He, o tam açmamışım. Tam açmamışım, pardon. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, ışığı yakmıyor bu oda. Sen ışığı yakana kadar ben yaptım zaten. Hemen. Ben süreceğim lan.
Ben de su.
Ama ben neyse geldik bile. Değil mi? Gelmemişiz. Bu da burayı ben yapayım. Arkadaşlar göstereyim yine de.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Zaten
Hayır, diğer yeri niye göstermedim?
Tamam. Hadi. Hadi yapsana o zaman.
Orası değil ki.
Ha, orası. O zaman sen yapacaksan ben
Çek çek. Ne yapayım? Ya!
Ne?
Melih!
Tamam, ben yaptım.
Birazcık daha kaydır be Melih.
Tamam, dur ben hemen yapıyorum.
Neredesin?
Arkadaşlar özür dilerim.
Melih. Melih ne yapıyor?
Oldu mu?
Deli Melih.
Yok.
Ben yapacağım ki. Sen
Tamam at sen yap.
Doğru düzgün bulmuyorum ki. Bak şimdi de.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.